Korku oyunu yapma serimize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde karakterimizin hızını falan ayarlayacağız ve kamera sallanması ekleyeceğiz oyunumuza. İstiyorsanız hemen başlayalım. Karakterimize girelim. Öncelikle hızını normalde şu an çok fazla. Ben bunu bayağı bir düşüreceğim. Ne kadar düşüreceğim? Buraya karakter movement'a basarsanız karakteri açtıktan sonra max walk speed diye bir şey görürsünüz. Şu an burada altı yüz olarak ayarlanmış. Biz bunu üç yüze çekeceğiz. Bu sayede oldukça yavaş hareket edecek. Bir de şunu değiştirmemiz gerekiyor. Karakterimizin animasyonlarında bundan sonraki videoda ayak sesleri ekleyeceğiz. O ayak sesleri eklediğimizde problem yaşamamamız için oradaki animasyonları da ayarlamamız gerekiyor. Onun için şu animasyonun yanında basın. Burada Idle Run iki D göreceksiniz, Blend Space. Bu karakterimizin ileriye doğru e, Blend Space'in onu bir anlatayım. Blend Space birden fazla animasyonu bulunduğu rotasyona göre, hıza göre değiştirmeye alıyor. Mesela yürüme, koşma, çok hızlı koşmayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte burada belli bir seviyede yürüyor, belli bir seviyede koşuyor. Biz karakterimizi her zaman yürüyor pozisyona alacağız şimdi. Hemen onu burada baktığımız zaman horizontal axis göreceksiniz. Bunun ayarını şimdi birazdan yapacağız. Yine hata olmaması adına ben şuradan açayım. Hı. Maksimumu altı yüz yapalım. Ki ileride koşma eklersek problem olmasın. Burada yürüme hızını yüz ayarlarsak eğer, şunu silebiliriz şu noktayı. Walk'u üç yüze koyarsak ve run'ı da altı yüze koyarsak hiçbir problem olmadan zaten hızımız üç yüz olacağı için yürür pozisyonda olacağımızı görürsünüz. Peki niye animasyon kullanıyoruz? Yani bunları neden kullanıyoruz? Karakterimizi doğru düzgün görmüyoruz bile. Bunları biraz daha ilk olarak animasyon olmazsa hani biz e, direkt ayak seslerini bunun içine koyacağız. Bu sayede çok rahat çalıştırıyor. Animasyon olmadan ayak sesi gibi sesleri koymak inanılmaz güç oluyor. Ve ileride yine bunların üzerine birkaç şey daha yapacağız o yüzden. Ve şimdi belki biraz garip gelebilir ama karakterimizi gizleyeceğiz. Nasıl gizleyeceğiz? Şuradan visibility'sini kapalı yapacağız. Bu sayede karakterimizi görmeyeceğiz hiç. Yine normal yürüyeceğiz. Peki bunu neden yaptım? Çünkü ileride el feneri gibi şeyler aldığımız zaman elimize karakterin üzerine kıyafet falan yerleştirebiliriz ama komple animasyon bilgisine giriyor ve ekstra bir sürü uğraş çıkacak ve ben de animasyon konusunda hiç iyi değilim ve bilgili de değilim. Onun için bu aşamada karakterimizi gizlemek bana oldukça makul ve mantıklı geliyor.
Daha sonra şimdi karakterimize bir kamera shake ekleyelim. Şöyle açalım karakterimizi. Şuradan Blueprint level'a bastık. Girelim bunu. Blueprint class'tan All Classes'ı açalım. Buraya kamera shake yazdığımızda Metheny kamera shake'i göreceksiniz. Bunu seçin. Buna karakter kamera shake falan diyebilirsiniz. Bunu açtığımız zaman arkadaşlar solda bayağı bir, bir şey göreceksiniz. Bunlar da şimdi biz benim bunları siz oynayabilirsiniz değerlerini. Ama benim kendim yaptığım değerleri göstereyim size. Şu sıfır virgül beş olacak. Bunlar aynı. Bunu açalım. Bunun pitch'ini açalım. Bu sıfır virgül beş olsun dedik. Bu sekiz olsun. İnternette biraz araştırdığımda bu değerlerin iyi olduğunu gördüm. sıfır virgül beş olsun. Daha sonra roll'da bir şey var mı? Tabii ki var. bir olsun. Bu da yedi olsun. Kameranın hangi açılarda nasıl sallanacağıyla falan alakalı bu. Buradan da lock'u açalım. Lock'un da Z'sini açalım. Bunu bir, bunu on yapmışız. Random sine wave yine. Daha sonra aşağı indirdiğimizde bir bir sıfır iki sıfır iki olduğunu görüyoruz. Bir de single instance şeklinde yapmışız. Başka da bir durum yok. Compile, save. Buraya herhangi bir kod yazmamıza gerek yok. Zaten önceden kendi içerisine detayları, bilgileri girilmiş gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bir kontrol ediyorum. Hiç böyle random'u şey falan değiştiren durum var mı? Yok gibi duruyor. Tamam. Bunlar iyi. Şimdi karakterin içine gelelim, event graph'ına. Burada şunu söyleyeceğiz. Şunu sola çekeyim. Şurada dursun. Kaç bu arada? yirmi beş. Bunu default'a çekelim. Bunun rengini de şöyle bir şey yapalım. Şimdi bu hareket kodlarını ekliyor ya. Bunun ucuna start camera shake diyebiliriz. Normal kamera shake daha iyi olur sanki ama şunu kapatırsak start camera shake'i görebiliyoruz. Bir tane var ama. Ee, bakalım bu mu? Sanırım bu. Bunu aldım. Target is e, shake source component diyor. Bizim targetimizin player camera manager olması lazım. Kamera shake diyelim tekrar.
Şey control player camera manager. Ha. Şimdi bunu çektikten sonra bizim e, referansımız, yani hangi nereden bilgi çekti? Get player camera manager olacak. Peki burada zaten önceden ayarladığımız class'ı direkt çekebiliyoruz. Karakter kamera shake'i ayarlamıştık bildiğiniz gibi. Peki hangi ölçüde çalmasını istiyoruz? Çalmasını istediğimiz ölçü karakterin hareket ölçüsü bu. Aynı şekilde sağa sola gittiğinde de çalmasını istediğimiz için bu ikisini kopyalayıp buraya yapıştıralım. Bunu buraya çekelim. Bunun scale'ini de buraya ayarlayalım. Şu anda gördüğünüz gibi güzel bir kamera shake'imiz oldu. Ekranımız hafif sallanıyor. Durunca böyle duruyor zaten birkaç saniye sonra. Bunun e, yine detaylarıyla falan oynayıp böyle içini açıp değerlerini falan değiştirip, bunu böyle açılması sebebi içinde kod yazmaması. Böyle açarsanız böyle açılır bu arada. Onu kafaya takmayın. Yani buradaki değerlerle falan oynayıp kendi özgün şeylerinizi çıkartabilirsiniz ama bu temel olarak iş görür seviyede bir temel korku oyunu için kodlama. Bir sonraki videomuzda ayak sesi, ayak seslerini oyuna ekleyeceğiz. Bunu yaparken de biraz ses sistemini öğreneceğiz. Ee, biraz da animasyonun içine ses nasıl eklenir bunları öğreneceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.